Minik Kirpi Uzayda. Bir varmış bir yokmuş. Ormanda yaşayan meraklı mı meraklı bir kirpi varmış. Adı Piko'ymuş. Piko her gece gökyüzüne bakar, yıldızları sayarmış. Ama aklında bir soru varmış. Gezegenler gerçekten nasıl yerler acaba diye düşünürmüş. Bir sabah ağaçların altında parlayan bir şey bulmuş. Bu da ne demiş şaşkınlıkla. Birden o şey konuşmaya başlamış. Merhaba, ben uzay balonu. Gezegenleri gezmek ister misin? Piko'nun gözleri kocaman olmuş. Evet, hemen şimdi diye cevaplamış. Uzay mekiğine binip birlikte yukarıya doğru çıktılar. İlk durakları Merkür oldu. Ben en küçük ve güneşe en yakın gezegenim. Bazen çok sıcak, bazen çok soğuk olurum, dedi Merkür. Piko başını salladı. Ne kadar değişken bir gezegensin, dedi. Sonraki durakları ise Venüs oldu. Venüs sarımsı bulutlarla kaplıydı. Ben çok parlak bir gezegenim. Hatta bazen sabah yıldızı gibi görünürüm. Piko, sen parıldıyorsun, ışık gibi. Ardından Piko'nun gezegeni olan Dünya'ya gittiler. Burası benim evim. Su, ağaçlar, hayvanlar, insanlar. Dünya çok canlı bir yer, dedi Piko. Ardından Mars'a doğru yola çıktılar. Mars kırmızı topraklıydı. Ben kuru ama merak uyandıran bir gezegenim. Üzerimde robotlar yürür, keşifler yapılır. Piko düşündü. Sen gerçekten özel bir gezegensin, dedi. Mars'tan sonra Jüpiter'e yolculuğa çıktılar. Jüpiter bulutlarla kaplı kocaman bir gezegendi. Ben en büyüğüm. Üzerimde dev bir fırtına var ama içim yumuşacıktır, dedi Jüpiter. Piko, sen hem güçlü hem yumuşacıksın, dedi. Jüpiter'den sonra Satürn'e geldiler. Satürn yüzüğe benzeyen halkalarıyla dönüyordu. Ben halkalarımla ünlüyüm. İnce ince dönerim gökyüzünde, dedi Satürn. Piko, halkaların çok şık, diye cevapladı.
Satürn'den sonra Uranüs'e ve Neptün'e geçtiler. Uranüs biraz yatık dönüyordu. Neptün ise serin bir gezegendi. Birlikte biz uzakta ve sakiniz. Renklerimiz mavi, içimiz huzurlu dediler. Piko, sizi izlemek çok güzel diye cevapladı onları. Ardından e, uzay balonuyla birlikte uzay mekiğine binip evine doğru yolculuğa çıktılar. Piko, gezegenler çok farklı ama hepsi harika. Birlikte dönerler, dost gibiler diye cevapladı. O gece Piko yıldızlara bakarak uykuya daldı ve kalbinden bir dilek geçti. Umarım bir gün yine hepsini ziyaret ederim. Hikayemiz burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha güzel hikayelerde görüşmek üzere çocuklar.